Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce yeni çekilişimiz Rampage'in Blade Plus isimli mekanik Blue Switch R G B klavyesinin aşağı açıklamalar kısmında linkini bırakıyorum. Hemen oradan çekilişe katılıp arkadaşlar bu klavyeyi kazanma şansınızı arttırın. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, aşağı açıklamalar kısmında linke tıklayarak kanalımıza abone olmak. Instagram adresimde bu klavyeyle ilgili attığım postun altına üç arkadaşını etiketliyorsun. Instagram sayfamızı beğeniyorsun. Instagram sayfamızda bu klavyeyle alakalı bir post paylaşacağım. Bu klavyeyle alakalı attığım postun altına üç arkadaşını etiketliyorsun ve rastgele seçtiğim bir videonun altına katıldım yazıyorsun. Hadi daha ne bekliyorsun? Hadi çekilişe.
Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Kanalıma hoş geldiniz. Bundan on ay önce arkadaşlar Rampage'in Kamuflaj isimli bu koltuğunu almıştım. Çok çok rahattı. Benim eski koltuğumdan sonra bana gerçekten rahatlığı hissettiren emektar koltuğum gelmişti bana. Eski koltuğumu kaldırıp mutfağa attım ve sırt ağrılarından neredeyse yüzde doksan ölçüde kurtulduğum bir koltuktu benim için. Montajı vesairesi bayağı bir uğraştırır zannediyordum ama gelir gelmez içinden çıkan kağıtla yaptım. Çok basit bir şekilde de kurdum. Özenle bu rengi seçmiştim. Yeşil perdede herhangi bir sorun çıkartmamıştı. Şimdi bir takipçim için Rampage'in yeni çıkan koltuk serisi K L iki Hydra, ortalama piyasa fiyatı bin yedi yüz bin dokuz yüz lira civarı. Piyasada bulabileceğiniz bir koltuk. Aşağıda açıklamalar kısmında linkini vereceğim. O linke tıklayarak oradan uygun fiyatla satın alabilirsiniz arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan koltuğun genel özelliklerine geçmek istiyorum. Koltuk öncelikle Avrupa standartlarında bir koltuk. Malzemesi çok çok kaliteli. Üzerinde dünya standartlarında kalitede üretilmiş. Class dört gaz amortisörlü bir amortisör yapısına sahip. Bu sayede sandalyeyi aşağı yukarı şekilde boyunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. İlk etapta kurulumu zor olur zannetmiştim. Ama kutusunu açtıktan ve kullanım kılavuzunu gördükten sonra tek başıma yardım almadan kurabileceğimi anladım. Koltuğu tek başınıza da kurabilirsiniz. İki kişi kurarsanız ama çok basit bir şekilde hemen ortalama on beş dakika içerisinde kurulum oluyor. Kurulum sırasında alttan üste doğru gitmenizi tavsiye ediyorum. Koltuk dediğim gibi klasmanı yüksek bir şekilde malzemeyle üretiliyor. Kol dayama bölgeleri olsun, arka sırt yastık kısmı olsun, arkaya komple yatabilmesi olsun. Gerçekten çok çok özenle hazırlanmış güzel bir koltuk. Bazı piyasadaki ucuz ürünler gibi plastik ayak değil, arkaya yatma olayını neredeyse sıfır kısıtlamışlar. Ama bunda istediğim açıda arkaya sıfıra sıfır bir şekilde yatabiliyorum. Kol ayarlamaları aşağı yukarı ve sağa sola olacak şekilde kollarını ayarlayabiliyorsunuz. Kollarda iki kademe sağa ve sola, iki kademe de aşağı ve yukarı ayarlayabiliyorsunuz. Alttaki kol sayesinde boyunuza göre ayarlayabiliyorsunuz.
Kol dayama yerleri yumuşak ve plastik. Herhangi bir deformasyona kesinlikle ama kesinlikle maruz kalmıyor. on aydır ben üzerinde oturuyorum. Kesinlikle bir gram deformasyon olmadı. Ayakları tekrardan söylüyorum. Instagram'da satılan ucuz ürünler gibi basit ve plastik değil arkadaşlar. Metal bir bacağa sahip. Tekerleri gayet güzel ve dayanıklı. Ben ortalama doksan üç kiloyum. Beni çok çok rahatlıkla taşıyabiliyor. Ve kendi koltuğum üzerinden bahsediyorum ama benim koltuğun bir boy büyük abisi olan K L iki Hydra yeni ve minimalistik bir tasarımla geldi arkadaşlar. Kırmızı desen üzerine sanki örümcek adam ağı gibi güzel bir desenle geliyor. Bu da koltuğa gerçekten çok klas bir görünüm sağlıyor arkadaşlar. Özellikle kırmızı rengine bayıldım diyebilirim. Benim koltukla kıyaslarsam rahatlık ve konfor bakımından çok pek bir farkı yok ama görünüş olarak benim koltuktan havalı olduğunu söyleyebilirim. Koltuğu hem arkaya doğru ayarlayabiliyorsunuz, hem arka yatma kısmına doğru ayarlayabiliyorsunuz, hem yükseklik bakımından ayarlayabiliyorsunuz. Hem de aynı zamanda gördüğünüz gibi istediğiniz yöne rahatlıkla çok rahat bir şekilde döndürebiliyorsunuz. Oyunlarda özellikle böyle arkaya esneyerek oynamak gerçekten çok çok keyifli, çok çok güzel oluyor arkadaşlar. İki adet kol var. Biri aşağı yukarı, biri de arkaya yatmanızı sağlayan özel bir torsiyon sistemi ve bu torsiyon sistemi özel bir şekilde geliştirilmiş. Arkaya kesinlikle yattığınız zaman düşmüyorsunuz arkadaşlar. Oyuncunun en büyük ekipmanı bilgisayar değildir arkadaşlar. Öncelikle bilgisayar başında durduğunuz için iskelet yapınızı rahat ettirecek bir koltuk, belinizi ağrıtmayacak bir koltuk sizin için her zaman birinci derecede gelir. Çünkü birçok oyun arkadaşlar çok uzun sürebiliyor. Özellikle LoL'de çok uzun maçlar gerçekleştirilebiliyor. C S G O rekabetçide çok uzun maçlar e, olabiliyor. Oyuncular için bu hani kötü bir koltuğunuz varsa işkenceye dönüşebilecek bir maç olur. Onun için arkadaşlar piyasada bin iki yüz ile iki bin lira, iki bin beş yüz lira arasında değişen bu koltuklardan kendi ruhunuza göre, kendi stilinize, kendi renginize, kendi zevkinize göre seçmeyi unutmayın. Ben yaklaşık on aydan beri oturuyorum ve gerçekten çok çok rahatım. Eski demir sandalyemde olan sırt ağrılarım, gece uyuyamamam, sırt ağrılarıyla uyanmam hiçbiri kalmadı diyebilirim. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olarak destek vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.